Bugünün Müslümanına, modern Müslümana sorduğumuzda bu durumları biz yıllardır dinleriz, değil mi? Ticarete geldiği zaman İslam orada yok. Karına geldiği zaman İslam var mı? Yok. Tesettüre geldiği zaman İslam var mı? Yok. Nefsine dokunacak hususlara geldiği zaman İslam'ın hükümleri. Orada İslam var mı? Yok. Oraya Allah karışmasın, ticarete karışmasın, aile hayatına karışmasın, ekranlara karışmasın, sosyal hayata karışmasın. Nerede kalsın? Camide. Hapsedelim camiyi. İbadetten ibaret bir İslam modeli. İbadetten ibaret bir İslam modeli. Kardeşim bu zaten yarı buçuk bir deizme çıkarttınız bu işi ya. Allah yaratmış Celle Celaluhu, hükümleri koymuş. Nereye varıncaya kadar? Bu din dediğimiz olgu, ben her zaman misal olarak veriyorum bunu. Din insanın su içmesine bile karışan bir sistemin adıdır. Buhari rivayeti. Şu suyu alıyorsunuz. Peygamber aleyhissalatü vesselam 24 saatinize öyle bir hakim ve müdahil ki bu suyu içeceğiniz zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki اِذَا شَرِبَ أَحَدُكُمُ الْمَاء, sizden biriniz su içtiği zaman da فَلَا يَتَنَفَّسْ فِي الْاِنَاء, kaba üflemez. 3 yudumda iç. Ya su içmeni bile dizayn eden, düzenleyen bir sistemden bahsediyoruz. Bu sistem senin ticaretine karışmaz mı? Bu sistem senin aile hayatına karışmaz mı? Karı koca anlaşmazlıklarına karışmaz mı? Tesettürüne, giyim kuşam tarzına karışmaz mı? Karışır. Ama dinden anladığımız şey ne bugün bizim? Sadece ibadet. O dinin onda birine bile tekabül etmiyor neredeyse. Bu dinin diğer hükümleri nerede?